Herkese merhaba. Ben Çağtay Güleç ve bugün karşınıza beni de çok heyecanlandıran yeni bir haberle çıkmaktayım. Yaklaşık 15 yıldır Türkiye sanayisine verdiğim destek kapsamında özellikle yerli makine üretiminde mevcut üreticilerin kapasite artırımını, yeni makine üreticilerin sektöre kazanımı, hatta global büyük ölçekli makine üreticilerinin Türkiye'de üretime başlama amacıyla yatırımlarını ülkemize kaydırma gibi beni gururlandıran birçok başarıya beraber imza atmanın büyük gururunu yaşadım. Uzun yıllardır gururla bayrağını taşıdığım global firmalarda edindiğim bilgi ve tecrübe ışığında ülke sanayisine farklı değerler kazandırma arzusu ile bugün karşınıza yeni görevim olan Smartes Teknoloji firmasının genel müdürü olarak çıkmanın büyük heyecanı içerisindeyim. Bu kararı almamdaki en önemli motivasyon noktaları arasında özellikle talaşlı üretim Endüstri 4.0 alanında sektör lideri kimliğine sahip markamız olan Smart Factory'nin 30 kişilik profesyonel mühendis kadrosuyla %100 yerli ve milli yazılım firması olması etkin rol oynadı. SmartFactory MES çözümleriyle şu an itibariyle Türkiye'de 6000 üzerinde CNC makinesine aktif bağlantı ile sanayimize hizmet veriyor. Gelecek 5 yıl içerisindeki hedeflerimizden bahsedecek olursak, Türkiye sanayisinde SmartFactory bağlantılı makine sayısını 30.000 adete çıkararak mevcutta olduğu gibi yeni paydaşlarımızı akıllı fabrika konseptiyle daha verimli ve karlı üretime geçireceğiz. 200 kişiye ulaşmasını hedeflediğimiz lokal profesyonel kadromuz ile talaşlı üretimdeki sektör liderliğini koruyarak yenilenebilir enerji ve plastik gibi önemli sektörlere benzersiz IoT çözümleri sunarak ülkemizdeki üreticileri global pazarda daha da rekabetçi hale getirerek sanayimizin büyümesine hizmet edeceğiz. 5 ayrı ülkede kuracağımız organizasyonlarla global pazarda paydaşlarımızın yanında olacağız. 4 ay içerisinde sanayimizin hizmetine sunacağımız ve bizi çok heyecanlandıran bir diğer projemiz ise ülkemizde üretilen her makinenin dünya üzerindeki birçok ülkeye SmartFactory Cloud altyapısı ile ihracatını gerçekleştireceğiz. Türkiye'de ilk ve tek olan üretim verilerine herhangi bir harici donanıma ihtiyaç duymadan doğrudan makine kontrolcüsünden alan Plug and Play olarak yapay zeka algoritmalarıyla raporlama yapan %100 yerli ve milli mühendislik çalışmalarının meyvesi olan SmartFactory çözümlerinin ülkemize daha da faydalı olabilmesi için siz değerli sanayicilerimizin partnerlik çağrılarını büyük bir fırsat ve şans olarak görmeye devam edeceğiz. Akıllı fabrikalar ile üretimde gelecek bizimdir ve bu da SmartFactory ile mümkündür. Üretimde geleceğin anahtarı SmartFactory.